Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle Makine Takım Endüstrisi Anonim Şirketi'ni inceleyeceğiz. Hem teknik analizini hem temel analizini yapmaya çalışacağız. Son dönemlerde Makine Takım Endüstrisi Anonim Şirketi ile ilişkili potansiyel yüksek gelir getirebilecek şirketlerden, hisselerden bir tanesi şeklinde sosyal medyada yaygın bir tweet akışı, mesaj akışı söz konusu. Bu nedenle öncelikle Makine Takım Endüstrisi Anonim Şirketi'ni seçtim. Bizler bu yönlendirmelerden evet etkilenebiliriz ancak etkilenmemizi olduğu gibi kabul etmek şekline asla döndürmemeliyiz. Biz bu yönlendirmeler, bu mesajlarla derinlemesine inceleyeceğimiz şirketleri belirleyeceğiz. Birileri önerdi diye o şirkete hemen atlamak, gözü kapalı atlamak bizi çok ciddi zararlara sokar. Şimdi gelin hep beraber acaba sosyal medyada bu kadar öne çıkarılan bu hisse ne kadar gerçekten bahsettikleri gibi potansiyel taşıyor ya da var mı herhangi bir risk? Onları beraber değerlendirelim. Bu yatıracağımız para bizim geleceğimiz, evliysek çocuklarımız varsa çocuklarımızın geleceği, ailemizin geleceği oluyor. O yüzden lütfen her biriniz son derece dikkatli olun ve her öneriye atlamayın, araştırın lütfen. Şimdi başlayalım. Öncelikle bir teknik analiz yapalım. Günlük bir grafisini görüyorsunuz Makine Takım Endüstrisi Anonim Şirketi'nin. 9 Mayıs civarlarından, Mayıs ayından itibaren bir yükseliş trendi içerisinde çok zikzakları olan, salınımları çok sert olan bir yükseliş içerisinde olduğunu görüyoruz. Bir yükseliş trendi var. Bu trendde arada sırada ihlaller yaparak ilerlemiş, gerçekten çok can yakacak, ürkütecek ihlaller de yapmış. Hiç stabil ilerlememiş ve 12 Eylül 2024 civarında soluksuz bir düşüş dönemi başlıyor. Ardından bir yükselme denemesi ve tekrar aşağıya salınım yapmış. Ardından da çok pervasızca bir yükselişe girmiş. Şurada çok güçlü bir gap bırakarak ilerlemiş ve ardından da yeniden hisse bırakılmış. Büyük olasılıkla birileri yeterli kar gördü, bıraktı ya da bir ciddi manipülasyon yapılacak olan bir şirketin içindeyiz şeklinde şüpheler oluşmaya başladı. Zaten hemen öneride bulunan kişilere karşı bu hisseyi alanlar şu mumdan sonra 7 Mart 2025'teki mumdan sonra ciddi bir saldırı başlattılar. Ne oluyor, siz bizi kandırdınız mı demeye başladılar. Bakalım sonraki performansı nasıl ilerleyecek. Şimdi bu grafiğe baktığımızda Mayıs 2023'ten itibaren olan yükseliş trendi, yükseliş kanalı içerisindeki ilerlemesini kırdığını görüyoruz. Bu yükseliş hareketi ise daha çok acaba bu kanalı kırmış olmasını onaylamak amaçlı bir yukarı çıkış mı değil miyi zamanla göreceğiz. O çabada mı yoksa gerçekten artık yükseliş trendine girecek mi bunu da göreceğiz. Gidişat şunu gösteriyor aslında, her halükarda bu yükselebilir olsa bile çok güçlü bir arz bölgesinin orası tam da önceki yükselen kanalın alt destek çizgisi şimdi direnç olmuş olacak. Direnç çizgisine gelip sanki onay alıp tekrar düşüşe geçebilir izlenimi veriyor. Ama bunların hepsi birer öngörü. Gerçekleşmeyeceğini anlamamız mümkün değil. Zaten teknik analiz nedir? Bütün olasılıkları değerlendiririz. En güçlü olasılıkları, en çok inandığımız olasılığı bir strateji olarak belirleyip ilerleriz. Kurallarımızı koyarız. O kural bozulduğunda da hemen stratejimizi iptal ederiz. Ya hisseden çıkarız ya yeni bir yol çizeriz kendimize. Aslında çok dinamik bir süreçtir bu şirketlere yatırım işlemi. Değerli arkadaşlar, bunun dışında ne var? Özellikle bu son düşüş ve yükselme çabası ve sonra tekrar düşüşünde bir harmonik kalıp oluşturuyormuş izlenimi veriyor. Baktığımız zaman burası 0.382 ile 0.50 arasına denk geliyor. Bu nedenle burada bir bat harmonik kalıbı aramamız gerekiyor. Eğer gerçekleşir ise bu kalıp ulaşacağı yer yaklaşık olarak 9.22-26 civarları oluyor. Tam burası da güçlü arz bölgesine denk geliyor ve aynı zamanda da yine bakın şurada bu salınımlar sırasında iki adet Quasimodo olasılığı var. Bir tanesi bu çok güçlü bir Quasimodo olasılığı değil. Bakın yüksek, düşük. Tüm şu salınımları hesaba katmadan ilerlediğimizde daha yüksek ve daha düşük şeklinde bir oluşum var.
Ama asıl bence Quasimodo kalıbının oluştuğu yer şu kısım: yüksek, düşük, daha yüksek, daha düşük kısımlar. Bu durumda bu daha yüksek olasılık dediğim yerde bakın çizecek olursak Quasimodo'nun tam da işlem giriş bölgesi dediğimiz yere denk geliyor batında ulaşacağı yer. Fakat burada yine belki de batın oluşumunu hiçbir şekilde gerçekleşmeme ihtimali de var. Eğer bu kısımda bir asıl piyasa Quasimodo'yu oluşturacaksa, Quasimodo kalıbının işlem giriş yerini burası kabul edecekse zaten oraya gelmiş görünüyor. Daha yukarılara gitmeden aşağıya doğru iniş gerçekleşebilir. Eğer düşüş gerçekleşirse de yeniden toparlanma olasılığının olduğu yer tam da burada haftalıkta tespit ettiğimiz fail to return ya da first time back diye tabir edeceğimiz, buraya geldiğinde yukarı çıkış hareketlerinin başlayacağını düşündüğümüz, buradan bir tepki alacağını düşündüğümüz bölgeye kadar gerileme ihtimali de var. Bunlar da yine birer olasılık. %100 değil, olmayabilir. Bunları lütfen hepiniz gerçekten olacakmış gibi düşünmeyin. Bir olasılık. Evet, piyasa böyle ilerleyebilir. Bu olasılık mevcut. Çünkü geçmişte böyle bir iz bıraktı. Ben fiyatı tekrar buraya döndürebilirim ve döndürdükten sonra da buradan tekrar bir yükseliş yapabilirim işareti verdi. Fakat olur ya da olmaz, bunu gelecek gösterecek. Bunu da silelim, şu olası Quasimodo giriş kısmını, dikkatimizi dağıtmasın. Şimdi bizim için yine grafide en önemli noktalardan bir tanesi 7.65 seviyesi. Bunun üzerinde kapanışlar olmadığı müddetçe bizim bat kalıbının gerçekleşebileceğini hiç hesaba katmamamız lazım. Hatta bu D noktası gerçekleşene kadar da bat bizim için hala gerçekleşmemiş bir kalıp anlamı taşır. Gerçekleşirse ne olur? Buradan bir düşüş bekleriz. Seviyesi nereye kadar olur? Daha çok bu salınım üzerindeki ortaya çıkan fiyat hareketlerini gözlemleyerek tahmin edebiliriz ya da Fibonacci oranlarına bakarak 0.382, 0.618, 0.786, 0.886 gibi kısımlara doğru gerilemesini bekleriz. Hedef olarak belirleriz.
Bunun dışında yine 4 saatlik grafikte baktığımızda tam şu kısımda bir order block var. Yine batın geldiği noktada tam o order block'a denk geliyor. Güçlü arz bölgesinin üzerine denk geliyor. Burasının geçilmesinin zor olduğu bir bölge olduğunu bizde izlenim bırakıyor. Zaten tam da bu bölge. Eğer aynı şekilde ilerlerse, aynı hızda ilerlerse bu kanalın, yükselen kanalında alt destek bölgesi bize göre şu anda artık direnç bölgesine denk geliyor ki yine oradan onay alıp düşüşe geçecekmiş izlenimi veriyor. Ya geçici bir yükselme meydana gelecek ya da şu kısımdan artık geriye doğru bir düşüş olasılığı mevcut. Bilemeyiz. Bu tahtaya sahip kişiler, bu tahtacılar ya da para sahipleri nasıl bir plan yapmış bunu doğrudan anlamamız mümkün değil ama bazı işaretler vermiş. O işaretlerden de size bahsetmiş oldum. Şimdi gelelim. Bir şey daha söyleyeyim size. Eğer ki şu güçlü arz bölgesinin üzerinde kalıp belirli bir süre tutunabilirse 11.78'e kadar da ilerleme potansiyeli olan bir hisse. 11.78'e gelirse de sıyrıl kaç diyeceğim bir bölge. Çünkü o dönemlerde gelecek olan bilançolar önemli. Bilançolar bizi desteklerse tutulabilir. Desteklemezse sıyrıl kaç en doğru hareketlerden biri olur. Ama buraya gelir mi, gelmez mi bilmek çok güç. Bana şu anda biraz zor gibi geliyor. Çünkü şu kısmı aşması zor. Şurası gerçekten zor bir bölge. Buralardan sıyrılması için de iyi bir para girişi olması gerekiyor hisseye.